Selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler. Allah'ın mucizesi. Avustralya karadutu. Evet. Bunu e, aşısını alırken aşısını veren abimiz bu senede iki kere açıyor dediğinde inanın inanmamıştık. Ama Allah nasip etti. Aşıyı yaptık. Şurada bakın aşı yerimiz. Öyle e, çok büyük anacımız da yoktu. Onun için küçük bir aşı yaptık. E, aşı zamanında geçmişti. E, onun için e, buna kabuk aşısı yaptık. Ve şöyle meyveleri geçen gün e, göstermiştim sizlere. Bunlar kırmızı halleri ve mucizemiz. Allah'ın hikmeti. Yani bugün on Eylül, Mayıs ayında meyve verdiler ve on Eylül'de üzerindeki meyveler. İnanılmaz. Herkese e, bu duttan dikmeye teşvik ediyorum. Dikmelerini söylüyorum. İnanılmaz bir tadı var. İnanılmaz bir tadı var ve Eylül ayında e, buyurun dut yiyin. Burası Kocaeli, İzmit. Yani bu bölgede Eylül ayında oluyor. Diğer bölgelere artık çok hakim değiliz. Ama işte durum bu. Herkese hayırlı günler diliyorum.